Herkese merhabalar. Kanalımın yeni bir videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere öğrencilerin hayatını kolaylaştıracak beş uygulama ile birlikte hazırlık yaptım. Keşke üniversitedeyken birçoğuna sahip olsaydım dediğim uygulamalar var. Ders çalışmak çok sıkıcı. Kesinlikle bunu biliyorum ve bu uygulamalar ders çalışmayı eğlenceli hale getirecek. Kesinlikle demeyeceğim ama ders çalışmayı katlanılabilir hale getireceğinden de emin olabilirsiniz. Hadi gelin uygulamalarımızın detaylarına bakalım. İlk uygulamayla birlikte karşınızdayım. İlk uygulamamız Notion. Google'a Notion yazdığınız zaman hem ücretsiz template'lerini görebilirsiniz. Ben video öncesinde sizler için ufak bir hazırlık yapmıştım. Ben sizlere hem ders özelinde hem de dönemlik projelerinizi takip edebileceğiniz, sınavlarınızı takip edebileceğiniz hazır Notion'un kendi template'lerini hazırladım. Gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak Notion'un kendi hazır template'lerinden Class Notes isimli template'ini göstermek istiyorum. Bu template'te o dersle ilgili ödevlerinizi, ders notlarınızı tek bir sayfada tutabiliyorsunuz ve ders notlarınızı da aslında burada hazır etiketler oluşturarak tek bir sayfada toplayabiliyorsunuz. Bunu nereden çıkardığımı göstermem gerekirse de Templates'e tıkladım. Students'ın altında farklı içerikler vardı. Ben Class Note'u seçtim. Burada hem dersler özelinde etiketler koyabiliyoruz ve bu etiketleri de seminer, section, study group gibi farklı kategorilerde ayırabiliyoruz. Bunu kullan dediğimiz zaman aslında direkt hazır olarak elinize geliyor. Notion'un en pratik kısımları da aslında kendisinin hazır etiketleme sistemlerini size vermesi. Burada kendisi farklı etiketler oluşturmuş. Burada siz isimlerini değiştirerek, kendi etiketlerinizi oluşturarak kendi ders notlarınızı bu sayfaya entegre edebilirsiniz. Farklı neler var? Ders notu tutma sistemlerinin arasında Cornell sistemleri de var biliyorsunuz ki. Çok verimli bir ders çalışma tekniği olarak geçiyor aslında burası. Burada hatırlatıcı kilit kelimelerinizi, notlarınızı ve bu alanla ilgili sorularınızı da not alarak çalışma pratiğinizi geliştirebilirsiniz. Notion'la ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Aşağıya linkini bırakıyorum. Notion'la ilgili merak ettiğiniz başka şeyler olursa daha detaylı bir video inceleme sizlere sunabilirim. Hadi gelin ikinci uygulamamıza geçelim. Evet, ikinci uygulamamız Forest. Pomodoro tekniği kullanan birçok arkadaşımın aslında Forest'ı duyduğundan eminim. Bu sefer Forest'ın mobil uygulaması değil, Chrome eklentisini sizlere tanıtmak istiyorum. Chrome web mağazasından Forest yazarak aslında uygulamaya erişebiliyorsunuz ve Chrome'a ekleyebiliyorsunuz. Eklemeniz ne fayda sağlayacak diye bakarsanız ders çalışırken veya bir şeye odaklı çalışırken blok listler oluşturabiliyorsunuz. Bu blok listler size ne sağlayacak? Odaklandığınız noktalarda hadi bir Instagram'a bakayım, hadi bir Facebook'a bakayım demenizi engelleyecek. Burada blok listenizi ve allow listenizi oluşturarak aslında bir yandan çalışırken dikkatinizi dağıtacak web sitelerine girmenizi kendi kendinize engellemiş oluyorsunuz. Ve en güzel tarafı ise aslında bir yandan da çok güzel böyle renkli renkli ormanlarınızda ağaçlar yetiştiriyor olacaksınız.
Ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Linkini aşağıya bırakıyorum. İsterseniz oradan Chrome'unuza ekleyebilirsiniz. Hadi geçelim üçüncü uygulamamıza. Slides to Go bir sunum template'i web sitesi. Hem Google Slide'larda hem de PowerPoint'te kullanabilirsiniz. Şu anda ödevlerin, sunumların en yoğun olduğu dönemdeyiz. O yüzden işinizi kolaylaştıracağını düşündüğüm için bunu da bu videoya eklemek istedim. Web sitesine baktığınız zaman aslında farklı odaklarda, farklı stillerde hazır sunum template'leri sizlere sağlıyor. Bu template'ler aynı zamanda kendi içinde infografikler, grafik önerileri ve güzel ikonlar da sizlere sağlıyor. Hadi gelin bir tanesini inceleyelim. Eğitim kategorisinden seçelim. Lesson'a tıklayalım. Siyah hoşuma gittiği için seçtim. Örnek slaytlarına bakıyorum, sayfalarına bakıyorum nasıl bir şey verdiğine. Bakın burada Table of Contents altında çok güzel hazır bir slide var. Siz burada direkt kendi sayfa isimlerinizi vererek hazır bir şekilde aslında oluşturabilirsiniz. Farklı resim önerileri var. Burada PowerPoint'e ekledikten sonra renkleri kendiniz de değiştirebiliyorsunuz. Resimleri de değiştirebilirsiniz. Evet, Slides to Go'ya girin ve kendi oluşturacağınız sunuma en yakın template'i bulun ve ödev sunumunuzda herkesten daha profesyonel bir sunum slaytı ile birlikte o ödevden güzel bir notu alın. Evet, dördüncü önerimle birlikte karşınızdayım. Dördüncü önerim Coursera. Coursera'yı illaki duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da hem ücretli hem de ücretsiz birçok üniversitenin derslerini alabileceğiniz bir web sitesi, bir eğitim platformu. Burada bir alandaki uzmanlık derslerini alabileceğiniz gibi farklı odaklarda kısa derslerde alabiliyorsunuz. Coursera'yı neden koydum? Ücretsiz olarak kullanabileceğiniz birçok ders var. Olur ya sınava çalışırken veya farklı bir alanda kendinizi geliştirmek istediğiniz zaman Coursera'yı kolaylıkla kullanabilirsiniz. Ben kendi sayfamda neleri eklediğimi size örnek olarak göstereceğim. Coursera'yı daha sonrasında uzun bir şekilde ele alacağım. Evet, ben aktif olarak birazdan göstereceğim dersleri alıyormuşum. Bazılarına başladım, bazılarına başlamadım. Herhalde bir yirmi altı sayfa var. İlgimi çeken birçok dersi de buraya ekliyorum ki sonrasında vakit buldukça bunları da eritebileyim. Bazı derslerde İngilizce altyazı var, bazı derslerde Türkçe altyazıları da oluyor ve derslerin aynı zamanda transkriptlerini de inceleyebiliyorsunuz. Kesinlikle bir üniversite öğrencisinin veya yeni mezunun kendini geliştirmesi için birçok kaynağa sahip. Atlamayın ve içerideki kurslara bakmayı unutmayın. Hadi gelin son uygulamamızı inceleyelim. Evet, son uygulama keşke ben üniversitedeyken de olsaydı dediğim bir uygulama Photomath. Özellikle mühendisler bu uygulamaya bayılacaklar.
Photomath bir telefon uygulaması olarak karşımıza çıkıyor. Hem Google Play'de hem de Apple App Store'da bulabilirsiniz. Burada nasıl işleyeceğini gösteriyorum. Ekran kaydımı alıyorum bir yandan. Bir yandan da size örneklerini göstermek istiyorum. Evet, fotoğraf temelli aslında denklem çözmeye yarıyor. Bir örnek yapmam gerekirse video öncesinde matematik denklemi yazmıştım. Komik ol- olduğunu biliyorum ama başka nasıl örnek göstereceğimi bilemedim. Evet, fotoğrafı çekiyorum ve çektiğim fotoğraf üzerinde hangi denklemi çözdüğü ve bu çözümlerin aşamalarını gösteriyor. Özellikle kalkülüs dersinde çözemediğiniz problemleri nasıl çöz- çözebileceğinizi veya nerede hata yaptığınızı görmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Sadece denklem değil, ben aritmatik hesaplamalar yapmaktan nefret eden bir öğrenciydim. Hesap makinesi kullanmayı severim ama hesap makinesinde de topla çıkar gerçekten çok üşenirdim. Bu uygulama aslında bir görsel hesap makinesi olarak da kullanabiliriz. Bunun da örneğini hazırladım. Hadi gelin bir de ona bakalım. Evet. Normal bir matematik problemi. Hem cevabını veriyor hem de cevabı sırasında aslında nasıl bir hesaplama yaptığını gösteriyor. Bunun da linkini yine aşağıya bırakacağım. Evet, bugün benim sizlere paylaşacağım beş uygulama bunlardı. Bu ve buna benzer uygulamaları incelememi isterseniz aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.